Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Mavişehir'den yine size bir sunum yapacağız. Burada iki tane villa var. Bitişik nizamdır. Bir tanesi bir milyon yüz, bir tanesi bir milyon iki yüz, bir tanesi bir milyon yüz, bir tanesi bir milyon iki yüz. Bunları sunacağız. Bir abi vardı demiş niye üç defa tekrarlıyorsun? Yok kardeşim, iyi de yapıyoruz suç, söylemeyince de suç. Ya kaçıran olur. Ben şimdi bunun fiyatını üç defa bir milyon yüz desem daha iyi değil mi? Bakın bu bir milyon yüz, diğeri bir iki yüz. Bu bir milyon yüz, diğeri bir milyon iki yüz. Kimseyi hani anlamaz diye bir haddim değil. Adam kaçırır. Adam benim izleyicim. Ben sanatçı mı, filmi çeviriyorum. O yüzden adam e, iyi anlasın diye fiyatı kaçırırsa bir daha söyleyeyim. Biz de ekmeğimizin derdindeyiz. Herkes baş tacıdır. Baş göz üstüne. Evet arkadaşlar, işte villalarımız. İki tane villamız. Çoğul kullanmak zorundayım. Bu taraftaki bir milyon yüz, yavaş yap yavaş yap oku. Sen kağıt ol, ben de kalem. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Evet burası işte bir milyon yüz, diğeri bir iki yüz. Denize denize iki yüz üç yüz metre yakınlıkta, yakın olduğu deniz, e, yakın olduğu deniz plaj olmasa da ama dört yüz metre uzakta plaj var. Yani yüz elli iki yüz metre denize girilmese de onu takip eden yüz elli iki yüz metre sonra plaj var, denize girersiniz. Aydın Didim Mavişehir henüz bitmedi. Henüz bitmedi sevgili arkadaşlar. Taş duvarlarımız bu, izolasyon malzemeleri bu. Biraz eksikler var. Buna rağmen evin içi kirli mirli de olsa biz tekrar size sunalım. Bitmemiş, bitmemiş. Bitince bir daha sunacağım. Bir arkadaş geçen yine demişti sağ olsun. Değerli yorumun için kardeşim sana teşekkür ederim. Babacığım heh, bu da bir milyon iki yüz. Bu ev bir milyon iki yüz demiş Kadir abi, bitmeden şey yapıyorsun. Ya bu evdir yani, netice mutfakta yemek servis etmiyorsun ki miden bulansın. Evdir işte. Bakıyorsun inşaat, herkes inşaatçı olmuş. Evet değerli arkadaşlar.
Bu da evin girişi. Biz bir milyon yüzlü değil bir iki yüzlü size göstereceğiz. Ama bu açıktı. Daha elektrikler çekilmemiş. Dolayısıyla hani bir yüz de bunun gibi sadece cephe, cephe farkı var. Böyle ufak bahçeleri var. Ufak bahçeleri var. Bahçe kendime metre aldım arkadaşlar. Bahçe ne kadar? Dijital metreyi bana vermek isteyen arkadaşlara da selam olsun. Evet bakayım. iki yetmiştir buranın uzunluğu. iki yetmiş. iki yetmişe iki yetmişe burası ne kadar? iki yetmiş. iki yetmiş. Dur bunu geri git. Burayı niye ölçmüyor? Uzak oldu mu diye ölçmüyor. iki yetmişe dokuz. iki yetmişe dokuz. Burada bir bahçe var. dokuz kere üç bilmem ne yapıyor işte. iki yetmişe dokuz. Burada da bir ufak bahçemiz var. Ve buraya daha sonradan böyle kapatma durumunuz var. Sevgili arkadaşlar, iki yetmişe dokuz bir bahçemiz vardı. Bu tarafta da bir yani dokuza üç metre var. Evet. Ee, ne yapıyor? üç, üç kere dokuz, yirmi yedi, yirmi, elli dört, altmış metre, elli dört, elli beş metre bahçe var. elli dört, elli beş metre bahçe var. elli dört, elli beş metre bahçesi var. Ve salonda ölçeyim sevgili arkadaşlar. Salonumuz ne? dört yetmişe, dört yetmişe salonumuzun ebatı dört yetmişe beş altmış. dört yetmişe beş altmış. Salonda dört yetmişe beş altmış. Bu yerler daha kirli, temizlenecek. Bizi bağışlayın. Değil mi Ronay? Ronay sen hep kirletiyorsun Ronay. Hakan Ural'a da selam olsun. Ey Dilber'i çaldırmış. Kanal D'de. Sevgili arkadaşlar burası da işte salonumuz. Ölçüleri söyledik. Ölçüler kaçtı unuttum ben de. Sevgili Ronay, mutfağımız kaça kaçtır? Mutfak. Mutfağımız iki elliye, iki elliye, iki elliye, iki elliye, iki elliye, iki elliye kaç? iki elliye üç altmış, iki elliye üç altmışta burada mutfağımız var. Mutfak ayrı mutfak gibi. Bu bir milyon iki yüz yandaki birebir aynısı. Neden bunu bir iki yüz, onu da bir yüz yapmışlar? Ya bir iki yüz olsa ya da ikisi de bir yüz olsa bence hiç değişen bir şey yok. Burada da bir ayak yolu var. Çok detay girmeye. Evet, ayak yolunu da göster çünkü lavabo temiz değil. Evet ve çıktık yukarı arkadaşlar. Çıktık zemin üstü birinci kata. Zemin üstü birinci katta da ne var? Zemin üstü birinci kata. Burada bir sahanlık var, geniş, oldukça geniş. Bu aydınlatmalar falan gelince çok güzel olacak. Bu ev iki, bir milyon iki yüz, yandaki bir milyon yüz. Bu ev bir milyon iki yüz, yandaki bir milyon yüz. Ve odamızı gösterelim. Sevgili Ronay'la Nonay, Nonay. Ver Mardin olayım Mardin'o. beş yetmiş üç, beş yetmiş üçe, beş yetmiş üçe efendime söyleyeyim.
üç doksan beş, beş yetmiş üçe üç doksan beş, beş yetmiş üçe üç doksan beş birinci oda, birinci odayı gösterdik. Evet, bu spotlar zamanla çok güzel olacak, bunu beyan edeyim. Panjurları var, denize yakın. Yani yakın olduğu deniz yüz elli iki yüz metre ama denize yüzmek istiyorsanız dört yüz metre yürüyeceksiniz. Sevgili arkadaşlar, dört yüz metrede biraz terleyip gitseniz deniz daha hoşunuza gidecek. Deniz daha hoşunuza gidecek. Sevgili Nonay, dur bakayım, tut. Banyo üç elli dört ebatı. üç elli dörde banyo ebatları sevgili arkadaşlar üç elli dörde bir kırk bir. üç elli dörde bir kırk bir. Bu da evin birinci banyosu. Ve döndük. Evin ikinci odası. Ejder Bey, sen tesir duyuyorsun. üç ona üç ona evet üç ona. Bu niye öyle oldu? Yani üç ona üç ona arkadaşlar özür dilerim. üç ona üç otuz yedi, üç ona üç otuz yedi de bu odamız. Oda bir, oda iki, bir banyo. Kova, merdiven kovası burada. Ev akıllı evdir. Evin beyni, elektrik aksamı burada dönüyor. İki tane bitişik nizam ev. Ölçüleri size göstermeye çalıştık sevgili arkadaşlar. Ve buradan çıkıyoruz en üst kata, çatı katına. Üçüncü oda teras ve bir banyo daha var. Üçüncü oda teras. Bu terasa çıkıyor. Terasa çıkmadan önce üçüncü odamızı da sunalım, size gösterelim. Sevgili arkadaşlar. Üçüncü oda dört altmış dörde dört altmış dörde üçüncü oda dört altmış dörde üç otuz yedi. dört altmış dörde üç otuz yedi ve ikinci banyomuz ikinci banyomuz ikinci banyomuz kaça kaçtır bir dakika. İkinci banyomuz iki yirmiye iki yirmiye iki yirmiye bir metre. iki yirmiye bir metre. Bu da ikinci banyomuz. Odayı gösterdik mi? Üçüncü odayı. Ve şimdi terasımıza geliyoruz. Arkadaşlar işte burada eksikler var. Terasımız nedir? Terasımız Cömert abi, Serkan Bey, Kekemin beş altmış yedi, beş altmış yediye, beş altmış yediye efendime söyleyeyim dört elli yedi, beş altmış yediye dört elli yedi'de bir terasımız var. Bunu da arz etmiş olduk değerli arkadaşlar. Ve bu Aydın Didim Mavişehir'de ölçüleri sunduk. Bitmek üzeredir. Bitince ilginiz varsa bir daha sunarız. Bir tanesi bir milyon yüz, bir tanesi bir milyon iki yüz. Sembolik pazarlığı olur mu? Ne kadar olur? Yerinde bakın edin. Bakalım edelim. Öyle yol alalım. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar iyi günler. Roj başlar.